Kendi emeğin, kendin yaptan herkese merhaba. Burası küçük, şirin bir köy. Ve köyün güzel bir deresi. Biz buradan kendimize yer aldık. Evimize 8 kilometre uzaklıkta. İçerisine küçük, şirin bir kulübe yaptık. Şimdi kulübemizi göstereceğim ve içerisini yapacağız. İçerisinde neler yaptığımızı beraber çekerek göstereceğiz hepsini. Burası dar bir yol. Direkt kapımızın önüne gidiyor. Ve kulübemiz. Karşıdan görülüyor. Görülen küçük beyaz yer. Aslında çok küçük. Toplam 20 metrekare. Biz onun içerisine kendimize bir mutfak yaptık. Yapacağız daha. Böldük sadece. Etrafını çevirdik. Hemen aşağımız sazlık. Sazlığın içinde çokça gileboru çıkıyor. Burada ceviz çok. Toprağı da çok güzel. Her şey yetişiyor diyebiliyoruz. Biz de buraya yabancıyız. Şu karşıda görmüş olduklarımız hep ceviz ağaçları ama bizim değil. Duvarın aşağısı olan yerler hep bizim. Ceviz ağaçlarının alt hizası duvar ve ora bizim. Karşıda küçük kulübemiz. Bu şekilde ağaçlar ektik kendimiz. Ağaçlardan yol yaptık. Yazın çok güzel oluyor. Yazın yeşilliğinde tam net bir şekilde anlaşılır içerisi. Burası Gileboru cenneti arkadaşlar. Harika gileborular var. Burada da yazın yaptığım küçük bir ocağım var. Tekrar yapacağım şimdi. Bu şekilde güzel bir kulübemiz var. Yerimiz 658 metre. Kapı numaramız bile var. Küçük üçgen pencerelerimiz var. Çok şirin bir evimiz var. Hala yapıyoruz inşaat içerisi. Kendimiz yapıyoruz. Bu tarafı belledik. Bura bizim bostan yerimiz. Geçen sene ektik ama bakamadık çok da çokça, bu sene bakacağız. Bu şekilde. Burası da evimizin diğer tarafı. İçeriye soba kurduk. Böyle şeker güzel bir kulübemiz var.